Cumhurbaşkanı adayları belli fakat Cumhurbaşkanlığı seçiminin tarihi ne zaman ve en önemli konu da aslında içinde bulunduğumuz deprem sürecine, yas sürecine ilişkinde depremzedelerin 13 milyonu kapsayan, 11 ili etkileyen depremin ardından o bölgelerde seçim çalışmaları yürütülebilecek mi, seçim yapılabilecek mi? Bu soru akıllara geliyordu. Seçim tarihi de gündemdeki yerini bu süreçte aldı. Kabine toplantısı ardından açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan depremzedelerin seçimlerdeki hak ve imkanlardan mahrum kalmamalarını sağlayacak bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesi hazırlığına dikkat çekerek bir kez daha 14 Mayıs'ı işaret etti.
Cuma günü anayasanın bize verdiği yetkiye dayanarak alacağımız seçim kararının ertesi gün resmi gazetede yayımlanmasıyla süreci başlatıyoruz.
Kahramanmaraş merkezli yaşanan depremlerin ardından 14 Mayıs olarak ilan edilen 2023 seçimlerinin ertelenebileceği iddia ediliyordu. Basında sık sık bu iddialar yer alırken Cumhurbaşkanı Erdoğan son noktayı koydu.
Yayımlandığı 11 Mart itibariyle seçim takvimiyle ilgili hususlar Yüksek Seçim Kurulu'nun yetki alanına girmektedir.
Kabine toplantısı sonrası Erdoğan, 10 Mart Cuma günü anayasanın bize verdiği yetkiye dayanarak alacağımız seçim kararının ertesi gün resmi gazetede yayımlanmasıyla süreci başlatıyoruz diyerek bir süredir gündemde olan seçimler ne zaman sorusuna dair ilk net yanıtı vermiş oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim kararını aldığı günün ertesinde resmi gazetede yayımlanması ve YSK'nın internet sitesinde duyurulması bekleniyor.
Başka ile taşınan, başka ildeki yurt ve misafirhane gibi yerlerde konaklayan, çocuğunun kaydını başka ile alan, sağlık nedeniyle başka ile giden, seçmen kütüğünü yaşadığı yere nakleden, velhasıl hangi sebeple olursa olsun 6 Şubat felaketinden sonra ikametgahını veya seçmen kaydını değiştiren depremzedelerimizin kendilerine sağlanan hak ve imkanlardan mahrum kalmamalarını sağlayacak bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesini de yayınlıyoruz.
Siyasette seçim tarihi tartışmaları sürerken kamuoyunun yanıtını merakla beklediği deprem bölgesinden giden vatandaşların nasıl oy kullanacağıydı. Cumhurbaşkanı Erdoğan depremzedelerin seçimlerdeki hak ve imkanlardan mahrum kalmamalarını sağlayacak bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesi hazırlığına dikkat çekti.